Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars yanımda Orhan var. Merhaba Orhan.
Merhaba kanka, nasılsın?
İyiyim. Arkadaşlar bugün T N T atar yapmaya çalışacağız. Zaten yapamazsam e, videonun başlığı değişir. İnşallah yapabileceğiz. Adamları trollemeye çalışacağız arkadaşlar. <laughs> Adamlar bak biraz önceki Orhan gibi olacak. İnşallah yapabiliriz. Tabii ben e, daha önce çok az yaptığım için e, mevzini falan unuttum. E, yapmayı da az çok e, biliyorum yani. Orhan daha çok bildiği için Orhan'ı da yanıma getirdim. İnşallah yapabileceğiz bakalım. Neyse çok uzatmadan birinci partimize geçelim. Siz de videolara like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsınız umarım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars'tayız ve bugün T N T atar yapacağım. Ba- yani başta da gördüğünüz gibi zaten söyledim. Tam yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedilik bir alan olacak. Şuraya merdiven ya şuraya merdiven koyacağız. Ee, şuradan su akıtacağız işte. İki tane T N T hızlı koyacağız. Üçüncü T N T zamanlayarak güzel bir şekilde koymaya çalışacağız diye biliyorum. Ee, bu dördüncü deneyişimiz arkadaşlar. İkisinde internet gitti. Bir tanesinde e, öldük. Gerçekten sabrım şu an çok sınandı ve oruçluyum arkadaşlar. Ağzım da kurudu bayağı. Kusura bakmayın yani şey yapamıyorsam. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Cidden oruçlu ağzı bile video çekiyorum. Aslında bugün çekmeyecektim. Ee, ya bugün video çekmeyecektim ya da oruç tutmayacaktım. Ben oruç, e, oruç ikisini de şey yaptım yani. Hem oruç tutuyorum hem video çekiyorum. Nasıl arkadaşlar? Lütfen bunun altına bir like atın. Yani prime bağlı, bağlıyorum oluyor biliyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar, yani like lazım bize. Lütfen like atın arkadaşlar. Dislike'ları es geçiyorum ama like atın arkadaşlar. Şöyle taktik yapalım ya. Abi arkadaşlar ben gerçekten nooblaşmışım ya. Bir tane adam bile öldüremiyorum, görüyor musunuz? Bir kalbi kaldı adamın. Ben normalde arkadaşlar video dışı oynuyorum. Hayvan gibi yeniyorum ama bakın videoda gerçekten bir lag değil de lag zaten var. Ya lag olmuyor ya da direkt oyundan atıyor. yüz iki F P S diyor. Yemin ederim size yüz iki F P S'lik bir durum yok. Video çekmesem şu an mükemmel F P S alırım. Çünkü Bandicam arkada çalıştığı için işlemci yoruluyor. Ya bu F P S yanlış. Şu an ben bu kırk F P S falan görüyorum ben bunu. Neyse konumuzdan e, uzaklaşmayalım. T N T atarımızı yapacağız dedik. İnşallah yapacağız. Adamları atar mıyız o kısmı bilmiyorum ama zaten ben T N T atar yapma şeyindeyim. Adamları atması şeyinde değilim. Derdinde değilim. Hemen şuraya gidelim. Bakın oraya nasıl ışınlanacağım şimdi. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizi bekletmedim. Ee, altı saniye daha bekleyelim. Siz beklemeyeceksiniz. Ben bekleyeceğim. Oo, hemen çıktı, gördünüz mü? <laughs> Aa, ben ne yapıyorum? Kesin montajda buraları ellerim arkadaşlar. Ben bir şeyler yaparım. Herkesin aşkı. Oğlum bu ne? <laughs> Sevgilim oyunuza geldi. Neyse önemli değil. Önemli, önemli değil gerçekten.
Orhan varken yanımızda inşallah sırtımız göğe bir yerlere işte. Unuttum diyeyim arkadaşlar. <laughs> Ya böyle böyle gülüyorum ya ben ne, ne yapayım arkadaşlar ya Allah. Dördüncü deneyişimiz, yemin ederim ya. İnşallah bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Biraz zor bir e, video konusu aslında. Ama sizler için yapmaya çalışacağım. Eğer bunu yapamazsam zaten e, bugün video gelmez. Normalde bütün challenge'ları yapıyorum ama gerçekten video fikrim azaldı. Video fikri için de Discord'umuza gelip oradan fikir önerebilirsiniz. Ger- gerçekten lazım yani. Ama kolay video fikirleri önerirseniz bana daha çok yardımcı olmuş olursunuz. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar uğraşıyoruz. Dördüncü, dördüncü deneyişim. Hatta deneyişimiz Orhan da vardı. Orhan'ı bile sıktık yani. Abi ne oluyor? Arada ben kaynayacağım mı? Yo, beleş aldım killeri. Şöyle gidip yok yok yapamam. Sen düşsene. Aa, bir öncüne sıkıştı, şansa bak. Ben onları kıracağım arkadaşlar. Onları öldürme odaklı değilim, kırma odaklıyım. Betleri hala kaplamıyorlar bak. Kaplayın lan artık. Oğlum bu kadar noobluk yapmayın. Kaplayın artık şu bedi. Heh, böyle kırarlar işte. Kaplamazsanız böyle kırarlar. Ok mu atıyor? Ne alakalı? Bana ok atmaya çalışıyor. Şöyle. Onları da kırarsam mükemmel olur. Tak tak. Kırdım. Hadi görüşürüz. Kaç tane bed kırdım arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte pro. I am a pro. Pro. Şimdi oradan ok gelirse görürsün Arda Pro'yu. <laughs> Hemen şunu alayım arkadaşlar. İki tane olmuş. Şuraya saklıyorum, çaktırmayın. Bayağı sakladım şu ana. Kimse görmedi. Sen ne yapıyorsun? Delikanlı. Ama ok olmaz ki, çok ayıp. Sen ne yapıyorsun?
Kanka bu arada mor noob.
Evet.
İstiyorsan taktiği ona yapalım.
Oo. Tamam. Bu arada moru yapacağız arkadaşlar büyük ihtimal trolü. Yapabiliriz inşallah yani. T N T atar yapmak bizim amacımız. Patlatabilirsek adamların kafasında iyi olur. Bu arada arkadaşlar aynı anda öldük. Çok güzel değil miydi ya? Vallahi hiç base'e gelmeme de gerek kalmadı, mis gibi. Bu arada malzemeler hazır kanka. Suyu alıyorum. bir, iki, üç tane T N T alıyorum. Bunu alıyorum. Yün zaten var.
Sen istersen arkadaşlara taktiği göster, ben de öbürlerini bitireyim.
Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ben ilk önce yapmaya çalışıyorum şuradan hemen. Yapamayabilirim yani. Şuraya yapacağım. Şuraya elması patlatmaya çalışacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz büyütelim, ne olur ne olmaz. Şöyle dört. Arkadaşlar yapamayabilirsem kusura bakmayın. Yapamazsam daha doğrusu. Şöyle yapalım. Şunu kıralım. Ee, inşallah güzel bir şekilde yaparım arkadaşlar. Size de göstermiş olacağım ama gerçekten çok bilmiyorum. Ee, dört, beş, altı, yedi.
Hayda.
Şöyle. Şuradan suyu akıtıyorum. Şuraya koyuyorum bunu.
Tak tak. Tak. Ne oluyor lan? Ee, arkadaşlar <laughs> teknik bir aksaklık oluştu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lan ne oluyor? Arkadaşlar vallahi ben I am G G. Dur şuraya su koyayım. Şurayı şöyle yapalım. Buraya koymadık değil mi? Şuraya koyduk. Ya abi unuttum <laughs> arkadaşlar. Şöyle mi yapacağız? Galiba böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Ee, T N T almamız gerekecek arkadaşlar. Orhan bizim için biraz altın toplar mısın kanka?
Tamam.
Ben buraları biraz keserim arkadaşlar büyük ihtimal. Yapana kadar zaten e, videodan çıkmayacağız. E, lütfen tamam.
Mor geliyor.
Lütfen ileri sarmayın. Hatta moru da hallede halledelim ya. Dur, nerede o?
Kanka bizim yan base'imizde.
Yan base. E, çanklar yetmiyor mu yoksa? Allah Allah. Neyse önemli değil. Ben o moru hallederim arkadaşlar. T N T'leri alana kadar e, sıkıntı yok. İki tane daha T N T alacağım şimdi arkadaşlar. Belki birikmiştir lan T N T şeyi, dur. O kadar car car ettim. Birikmiş olabilir. Arkadaşlar hatırlamıyorum cidden. Zamanlamasını hiç bilmiyorum. Şunu tamir etmesi de bir o kadar sıkıntı. Bir tane daha çıksın arkadaşlar. Bekleyin. Biraz sıkıcı oluyor olabilir ama özür dilerim arkadaşlar. Yani benim için sıkılmazsınız bile siz. Ben sizi biliyorum. Sizi seviyorum. Bu arada su galiba yok, su orada zaten. Ben neyin kafasını işte.
Bak kanka mor geliyor.
Tamam kanka onu önüne. Hadi izliyoruz. Neyse onu boş verin. Hayır! Hayır! Oldu mu arkadaşlar? Ben görmedim onu. Oldu mu acaba? Evet arkadaşlar adımı kestim. Yeah. Arkadaşlar yaptık mı yapamadık mı ben tam bilmiyorum ama büyük ihtimal e, orası dağılmadıysa yap yapmışızdır. Görmedim pek ama dağılmamış. Bir de şöyle deneyelim, belki çalışmadıysa. Şöyle deneyelim. Ya ben yaptık diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence bu challenge başarılı. Başarısız olsa bile like atarsınız. Ben sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur umarım. Hemen şuradan bunu alalım. Ben malzemeleri biriktireyim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar malzemelerim hazır, hemen deniyorum. Ee, galiba son oyuncu olmuyor mu acaba bu deney? Yapamadım arkadaşlar. Şimdi şununla uğraşalım. Bir tane daha yapacağım. Geçenki de sanırım böyle oldu. Ya arkadaşlar ben yaptık sayıyorum çünkü T N T atarı yaptık yani. Sadece çalıştıramadık. Ama güzel video oldu. Cidden e, beğendim bu videoyu. Güzel part. E, ben adamları da almaya başlıyorum yavaştan. Belki bir tur daha alırız bilmiyorum. Abi işte.
Abi nereye tutulmuş gördün mü?
Mimarların suçu.
Nereye tutulmuş?
Yok ölmedi. O içine mi sıkıştı şeyin? Yok golem. Golem ne alakalı? Allah Allah.
Abi ciddi misin sen ya?
Tövbe yarabbim. Biz bununla mı uğraşıyoruz cidden? Allah Allah.
Abi.
Tövbe yarabbim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu banlatacağız bu arada şeyden sonra.
Yiyeceğim.
Dur hatta yazalım. Kanal sadece oyun ban yedi. Ve banlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin, bana güvenin. O T N T atarı biraz daha yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Keyifli video oluyor. Eğlendi zaten ama bandaydı. E, T N T atar için malzemeleri tekrar biriktikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar deniyorum. Bakalım inşallah olacak. Aga ya. Acaba aynı anda mı koymam gerekiyor? Arkadaşlar bunu bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Cidden e, son kez bir daha deneyeceğim. Olmazsa e, yapacak bir şey yok. Malzemeleri biriktiriyorum. Gerçekten çok videoyu keseceğim ama yapacak bir şey yok. Yapmaya çalışacağım. Buralara cam koydum acaba iyi olsun diye. Ya videolardan baktım böyle yapıyorlardı. Sanki TikTok'ta ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, malzemeleri biriktireyim. Tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar deniyoruz. Hadi. Ah. Çok kötü hasar veriyor arkadaşlar, yapamıyorum ama. Şöyle. Aa, yaptım. Yaptım. Aa, patlattım. Yes arkadaşlar, mantığı anladım. Merdivenin üstüne koyuyormuşuz ya. Arkadaşlar ben bir kere daha denemeye çalışacağım. Bala, bala şey yaptım. Arkadaşlar yaptım bak, oradaki yolda patlattım. Ah sonunda arkadaşlar. Ben biliyordum bunu başarabileceğimizi. Hashtag asotayım, hadi bakayım. Arkadaşlar lütfen bir videoya like atın, yaptık. Aa, yes be. Yapamayacağız sanıyordum arkadaşlar ama yaptık. İşte azmederek, azmederek yaptık arkadaşlar. Ben bir kez daha malzeme biriktireceğim. Bir kez daha yapmaya çalışacağım. Ee, sonunda anladım taktiği. Ee, malzeme biriktikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir görüşemedik anasını satayım diyormuşuz. Evet arkadaşlar, tekrar deniyorum. Yes, yaptım arkadaşlar, yaptım. Ya, gördünüz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde yaptım. Ya kanka öldürebilirsin şu an adamı. Ee, tek kişi kaldı zaten, büyük ihtimal maçı da aldık. Arkadaşlar çok güzel oldu. Biraz uzun oldu biliyorum. Uf, bayağı güzeldi arkadaşlar, yemin ederim ya. Yapamayacağız sanıyordum ben. Bu arada iki tane T N T ile de oluyormuş sanırım. Biraz önce iki tane T N T ile de yaptım. Hiç umudum yoktu biliyor musunuz? Zaten iki tane T N T ile yapılmıyor diye biliyordum. Bir tane daha yapayım mı arkadaşlar sizler için? Biraz fazla uçurduğu için aşağı düşüp duruyorum ama sıkıntı yok. <laughs> Öldürdü Orhan'ı. Bir, bir tane daha yapalım bari o sırada. <laughs> Arkadaşlar T N T atar bağımlısı oldum. Oy oy. Şöyle yapalım. Düşmek istemiyorum artık. Şöyle yapacağım. Tamam. Ama burayı kırarsam size gösteremeyebilirim. Şöyle yapayım arkadaşlar. Ya çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Bildiğin oluyor. Oho gitti gitti. Bayağı havada patladı ama güzel arkadaşlar. Zaten orayı da patlatmıştık. Çok güzel oldu. Şimdi adamı bulalım ve keselim arkadaşlar. Siz de bu arada videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çok tekrarlıyorum biliyorum ama oruçlu aldım arkadaşlar. Bunları tekrarlıyorum. Lütfen abone olun. Gerçekten ya, duyar kasmıyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen.
Şöyle gidelim. Yan yan giderek. Aa, iyi de video fikriymiş. Yan yan giderek yengeç gibi oyun kazanmak. <laughs> Nasıl? Ee, şöyle gidelim arkadaşlar. Oha. Ne yaptın lan Orhan? Adamı bulalım. Ben adamı bulunca videoyu tekrar e, başlatacağım zaten. Adamı bulana kadar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamı buldum. Pusula aldım daha doğrusu. Yani yine de buldum yani. Ne oluyor lan? Arkadaşlar adam kanser çıktı Rıza Baba. Evet arkadaşlar, Orhan öldürdü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Adam biraz kanser çıktı ama Allah'tan çok kanserleyemeden öldürdük. Şimdi videonun özetini yapalım. Arkadaşlar kısacası malzememizi biriktirdik, komşuları öldürdük. Zor da olsa, çok zor bir deneyim de olsa, dördüncü deneyimde T N T atarı yaptık. Gerçekten benim için zor video oldu. Sizler için e, izlemek kolay olmuş olabilir ama arkadaşlar benim için cidden çok zor oldu. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay.